Piyasalar yeni haftaya pozitif başladı. Cuma günü A B D'de açıklanan P C E enflasyonu verisinin beklentileri karşılamasıyla birlikte enflasyonun en azından kontrol dışına çıkmadığı düşüncesi piyasalarda iyimserliği desteklemişti. Ancak bu hafta özellikle Fed'in Eylül toplantısında faiz indirimi için ana gerekçe olarak gösterdiği istihdam piyasasına ilişkin önemli veriler açıklanacak. A D P'nin açıklayacağı özel sektör istihdamı ve Cuma günü açıklanacak tarım dışı istihdam verisi bunların başında geliyor. Ancak bu iki veride de beklentilere baktığımızda önceki ayki zayıf göstergelerin tekrarlayabileceği beklentisinin hakim olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla beklentilerin karşılanması veya beklentilerin altında rakamlar gelmesi durumunda Fed'in faiz indirimlerine daha rahat devam edebileceği düşüncesi ön plana çıkabilir. Tabii bunun tersi durumunu da düşünmek gerekiyor. Ancak A B D'de bir taraftan da istihdamı olumsuz şekilde etkileyebilecek bir bütçe sorunu da tartışılıyor. A B D'de mali yılın bitmesi yakınlaştıkça demokratlar ve cumhuriyetçiler arasında bütçe konusunda anlaşmanın sağlanamaması tekrardan hükümette kapanma endişelerine yol açtı. Bununla ilgili pazartesi günü Trump'ın kongrenin ileri gelen liderleriyle görüşebileceği tahmin ediliyor ve bununla birlikte de bir sonuç çıkıp çıkmayacağı takip ediliyor olacak. A B D'de istihdam verilerinin yanı sıra I S M imalat ve hizmet P M I verilerini de takip ediyor olacağız. Bunlar da hem ekonomik aktivite hem de girdi çıktı fiyatları ile birlikte enflasyon tahminlerine ilişkin ipucu sağlıyor olacak. A B D dışındaki gelişmelere baktığımızda ise Euro bölgesi tarafında enflasyon verilerini takip ediyor olacağız. Euro bölgesinde enflasyon E C B'nin yüzde iki hedefinden çok fazla uzak olmadığı için şu sıralarda faiz tartışması çok fazla yok ve bankanın beklemede kalması bekleniyor. Diğer taraftan Avustralya tarafında da Merkez Bankası beyanatı gerçekleşecek ancak üç nokta altı düzeyindeki politika faizinde değişiklik beklenmiyor. Petrol fiyatları haftaya sınırlı da olsa kayıpla başladı. Bunda Kuzey Irak'tan petrol akışının tekrar başlama süreciyle ilgili haber akışı etkili olurken pazar günü gerçekleşmesi beklenen OPEC artı toplantısında günlük üretimin yüz otuz yedi bin varil civarında tekrardan arttırılabileceği beklentisi de fiyattaki baskılanmada etkili oldu. Piyasalar için önemli bu dönemde siz değerli yatırımcılarımızın G C M Trader'ı aktif olarak kullanarak yatırımlarınızı yönetmenizi tavsiye ederiz. Zamanında doğru stratejilerle hareket etmek başarılı yatırımların anahtarıdır.